Selam gençler, ben Mustafa. Bu videoda sizlere spyglass yani dürbünden bahsedeceğim. Arkadaşlar, dürbün Minecraft'ta bir nokta on yedi sürümünün ilk snapshot'ı olan yirmi W kırk beş A ile eklendi. Dürbünü çalışma masasının üzerinde yapabiliyoruz. Hemen gösterelim. İki tane bakır külçesini üst üste dizip en üstte bir tane ametist parçası koyduğunuzda bir tane dürbün yapmış olursunuz. Gerçek hayatta kullanıldığı gibi arkadaşlar, uzaktaki bir nesneyi daha yakından görmek için spyglass yani dürbünü kullanacağız. Bakın ileride Enderman var. Elimize alıp sağ tıkladığımızda sağ tıka basılı tuttuğumuz sürece Enderman'i daha yakından görebiliriz. Ama bu şekilde yuvarlak bir çerçeveden görmektense, e, klavyemizin F bir tuşuna basarak bu şekilde net bir açıyla görebiliriz. Tekrar F bir tuşuna bastığımızda dürbünün yuvarlak haline gelecektir. Bu şekilde bir ayarı var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunun dışında, e, Options kısmına geliyoruz. Yani seçenekler. Burada arkadaşlar, e, e, gördüğümüz alanın, e, ayarı var. Şu an normal ayardayız. Bunu maksimuma çekersek bakın normalde oyun daha geniş, geniş bir perfe-, perspektiften bakıyor. Bu şekilde dürbünü kullanırsak görüyorsunuz Enderman biraz daha uzakta gözüküyor. Bu perspektifi, e, en küçüğe çekersek bakın bu sefer de daha küçük bir perspektiften bakıyoruz ve Enderman az öncekinden daha yakında gözüküyor dürbün kullanmadığımız halde. Bakın bu, bu şekilde Enderman'i neredeyse boydan boya görebiliyoruz. Ama tabii bunu, e, normalde oynarsanız daha iyi olur. Daha yakında gör-, görmek istiyorsanız bunu küçültebilirsiniz. Şimdilik biz normale çekelim. Başka da bir işe yaramıyor arkadaşlar. Uzaktaki bir nesneyi görüntülemek için kullanacaksınız. Zaten daha başka bir bilgi yok. Evet, anlattığım bilgiler sadece yirmi W kırk beş A snapshot'ı için geçerli. Bu bilgiler zamanla değişebilir ya da yeni bilgiler eklenebilir. Faydalı bulduysak like atmayı unutmayalım. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.